I know gold is not enough.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben EgeLac. Bugün sizlerle Roblox'ta ne yapacağız? Roblox'ta yeni gelen Animation Pack yani yeni bir animasyon geldi ve bu animasyon normalde 80 Robux olmasına rağmen biz bunu nasıl bedavaya alacağımızı göstereceğiz. Bu videoda kaç kişi olsun, tamam mı? Bir kişi bunu bedava alacak. Nasıl biliyor musunuz? Şimdi ilk önce size göstereyim. Şöyle bir Roblox'a tıklayalım, tamam mı? Roblox'a tıkladık. Roblox'ta avatar kısmına tıkladıktan sonra şu sol kısımdaki Featured Animations'a tıklayacaksınız ve Old School Animation Pack 80 Robux'a yeni animasyon pack'i geldi. Yani paketi geldi. Animasyon paketi geldi ve Old School bunun ismi ve 80 Robux. Gördüğünüz gibi yürüyüşü mürüyüşü böyle abi. Güzel bir pack'e benziyor ve bunu nasıl bedavaya alacağız biliyor musunuz? Ben bunu iki kişiye 8 hatta toplam kaç kişi oluyor biliyor musunuz? 8, 16, 24, 32. Yani ben bunu abi 4 kişiye bedavadan vereceğim bu videoda. İlk önce size Roblox grubumdan toplam 320 Robux atacağım. Yani 8, 16, 24, 32. 4 kişiye 80, 80, 80, 80 Robux atacağım. Bu nasıl olacak biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Şu an açıklama kısmında bulduğunuz benim grubum linkine tıklayarak, bu benim Roblox grubum, 30.000 üyemiz var ve bu kadar Robux'umuz var. Buna katılacaksınız. Sonra ne yapacaksınız? Geleceksiniz, Discord'a katılacaksınız. Bu bizim Discord'umuz abi. Link yorumlar kısmında var. Geleceksiniz, şurada çekiliş yazan bir yer var. Çekilişe tıklayacaksınız. Şu an 5 gün sonra biten 200 Robux'luk çekiliş var. Hala devam ediyor. Ben de 200 artı bu 200'ü 140'a çeviririz. Tamam mı? Şöyle yapalım abi. Hemen şunu ID kopyala. Evet, geri geldim. Nasıl yapacağımı buldum abi. O yüzden şimdi çekilişler kısmımızda 4 kişiye 80 Robux olmak üzere, yani 4 tane kazanan var, 80 Robux abi. 4 kişi şu an sunucumuzdan bedava olarak bu gördüğünüz Old School Animation Pack'i alacak. 4 kişiye 80 Robux alıyoruz ve 4 kişi bu Old School Animation Pack'i bedavaya almış oluyor. Yani ben size bu Old School animasyonunu alın diye 80 Robux atıyorum ama almak zorunda değilsiniz. Bunu istiyorsanız bunu alın. İstemiyorsanız 80 Robux'a ne istiyorsanız alın abi. 4 kişi kazanacak abi. Bir hafta süreniz var. Katılmayı unutmayın. Sunucumuz linki açıklama kısmında ve yorumlar kısmından gelip aktif olursanız serverda daha çok kazanırsınız. Çekilişler kısmında sadece bu emojiye bassanız yeterli. Roblox grubuna katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.